Ay başladılar. Başladılar. Başladılar.
Emo kayıt alıyor mu?
Selamünaleyküm kardeş, farklı maçında karşınızdayız. Alıyorum abi.
Oha. Rüyaçımı gördüm galiba ben.
Oy! Hile. <laughs>
Aga yayın açtım, ne yapayım?
Nasıl yayın açtın? Oy!
Oy.
Aa! <laughs> O neydi lan öyle?
Oha.
Bravo bravo.
<laughs> Taklaya geldi. İçeri geç, içeri geç, içeri geç.
Aga benim pingim yetti la.
Hop. Helal. Vur abi.
Oha.
Oy.
<laughs> Kanka
Oğlum sizde yabancı herif mi var?
evet oğlum.
Evet oğlum.
Hadi o.
Hayda, yabancı adam bizi baba.
Pro göstermiş.
Bu ne oğlum?
Of. Kayı. Kayı oğlum o bro.
Ver abi. Oy.
Yapma be.
Oy. Hayda, gol atıyorlar.
Oğlum Krusty kötü oyuncu.
Aa, ben bunu...
Siz Krusty'yi neden 3 vs 3 alıyorsunuz?
İyi. Cross'ta adamdır, gerisi yalandır.
Aga şu an kaç stat reaçım var benim?
Oy helal.
Kanka bir 30 var ya.
<laughs>
Vurdum abi. Oy.
Var.
Krusty Clumsy bu arada 130 ping alıyor.
Lan oğlum. Şey yayın açtım.
Oo, oha.
Bak yayın var zaten.
Yayın açtın ne oluyor oğlum?
Kanka 130 ping alıyor. Clumsy kullanıyor.
Klar.
Ya abi.
<laughs>
Oğlum
Oha.
Oha, o ne oğlum?
ya
Herife bak.
Kayıya bak.
işte al ya.
Ece.
Bir dakika oğlum pause pause. Pause.
Havuz.
Pas pas pas.
Ne oldu?
Bu Homelander mı?
Homelander buş buş golcü.
Oğlum bu harbi Homelander mı? Emo bu kim?
Yayını kapatıyorum bak.
Ne bileyim aga. Bizim üçüncümüz Homelander.
Oğlum sesteki kim? Sesteki.
Sesteki karşıdaki adam oğlum işte.
Go go.
<laughs>
Go.
Ga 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 ga. Ver abi bana, ver ver ver.
Ya Krusty ekranı niye kapattı?
Aga adamlar böyle şey yapıyor, kızıyor. O gibi reaçım olunca.
Ya ağlama bak
Alır.
Oha.
sinirlenme ya.
Uy, depar atıyor. Depar atıyor. <laughs>
Yapar atıyor harbi.
Aç aç Krusty aç aç.
Aga açarsan bu sefer.
Homelander seste yok mu oğlum? O açsın.
Açarsan bu sefer.
Hayır Homelander yok sen aç.
Eva at onu.
Aa Homelander
Dur ya aga, gidemiyorum.
Eva at onu.
yayın açsana. Homelander yayın açsana bak sen.
Eva at onu.
Açtım abi içeri. Vur ulan.
Homelander açamaz ki kanka.
Ay.
Homelander script kanka.
<laughs> Script'i gözükür kanka yani. <laughs>
<laughs> Kaydı reaçı da fazla ha.
Ay. Vur abi.
Melandır bu. Artık abi bu ne ya?
Oho, RB attı orada.
Biz abi.
Oy, ne RB'si abi? Oğlum RB niye atıyorum be? <laughs> RB değil abi, gel gel.
Arada şike yaparlar.
Be abi oy.
Oy, defansif.
Emo be. Gel Emo.
Verdim abi. Oy, aradan kaçıyorum abi. Vur.
Bak böyle yapıyoruz.
Vur.
O bana atıyor sonra Z ile vuruyoruz.
Vurdum abi. İkili ikili ikili. Vur. Vursana oğlum.
Vurdum oğlum ya. Sen niye vurmuyorsun?
<laughs> Vole vuracaktık. I'm Royal'ım de.
Harbi ya.
Oha sen de vur. La! <laughs> Öldür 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 öldür.
Abi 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 abi.
<laughs> Krusty demek. Yok kanka, Krusty osuruk. <laughs> Ver abi bana solo gol. Oy izle şimdi. Abi gidiyorum.
Ay Evo. Evo 360 attı.
Oy depar attım. Vurdum abi.
<coughs>
Hayda.
Melander voley. Aha.
Oy golü gördün mü abi? <laughs> Oy.
Gol oğlum bu.
Ver abi geri, ver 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 ver.
Relax oyna. Gel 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 gel.
Açtım abi içeri. Oy. <gasps> Direkte patladı.
Vurdum ya abi, o olmadı ya. Adam kurtardı.
Bir daha gel. Bir daha gel. Helal.
Ama be.
Oy.
Aa, gol.
<laughs> Hayat, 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 hayat.
Evet.
Vallahi hayat.
Aa, aa.
Biz de klip diyoruz oğlum. Ha, vallahi hayat. Oha.
Ya da tutarız ya. Niye tutmuyoruz? Da baktı bu arada.
Ha, girmez o. Eee. Oy, Krusty. Verdim abi yürü.
Oh.
<laughs> Hala ne? 101 Krusty. Aa long vurdu.
Yok oğlum long değil.
Vallahi long.
Ebo ya.
Vurdum abi. Oha. Oy. <gasps>
Ah! Z gitti ya abi ya.
Hadi be, hadi be.
Vurmuştum Ebo ya.
Oha, SC'ye bak. Görüyor musun abi herifi?
Oha be. Aga yayın açsam ben bunu bitiririm ha.
<laughs> Ver abi, ver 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 ver. O ne aga şeref. Oha!
Oha.
Gördün mü? Ne?
Ha clear. <laughs> Clear attı. Melandra attı sana.
Hadi hadi at onu.
Vur Melandra.
At artık. Helal. RB diyecek. RB. Beyler <laughs> kusura bakmayın.
GK zorunlu mu? Yo. Nevgen Rum. Oy gördün mü abi?
Oy o ne lan?
<laughs> O neydi lan öyle? Oy.
Bakın ben dribbling atarken ara sıra arkamdan kafamdan oy.
SC'mi açtım. Oy. <laughs> 2-1 değil oğlum, 3-1.
<laughs>
<laughs> Nasıl 2-1 oğlum, 3-1 değil mi?
2-1 kanka 2-1. 2-1 kanka 2-1 tamam. Kabul et.
Nasıl 2-1 kanka?
Ay.
<laughs> Dur bakayım ne yazmış ya.
Yayın açıyorum. Yayın açıyorum.
<laughs>
Hadi geçmiş olsun. Beyler hadi geçmiş olsun.
Oha be böyle ya. MOSC izlemeyeceğim. Yapacak bir şey yok.
Yayın açıp geliyor.
MOSC. Orko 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 orko. Ver abi aradan. Kaçıyorum.
Dur. Kaç kaç kaç.
<laughs> O ne kanka?
O ne la? O niye öyle?
Hop gördün mü ZZ'yi?
Aha.
Oğlum vuruyordum ya. Gönder abi Z'yle. Aha.
O ne abi bu ne?
Bu ne kanka herif?
Abi bu adam kim?
Herif oynamıyor. Ver abi. Ver bana aradan kaç. Ver bana aradan kaç. Çok iyi yürü. Yürü, yürü, yürü. Bana ver Z'yle çekeyim. Helal. Hop.
Allah.
Bir daha. Hop. Ay. Vur onu. Ay. <laughs> Oha.
Allah.
Abi plase.
Oha.
Plaseye vurdum abi. Ne? <laughs> Ne oluyor herife?
İyi oha.
<laughs>
Oluyor oğlum.
Bu ne oğlum?
Oha.
Oo! Hadi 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 Kayı.
SC'ye bak. Ay. Helal.
Bu Remo.
Lan. <laughs> Vurdum abi. Ay.
Allah be.
Oha. Sen de ha. <laughs> Oo yedik.
Abi o ne?
Lay lay lay. Helal. Aha. Al onu al onu. Helal.
Ne yapıyor Kayı?
<laughs> RB attı kanka adam.
Ne yapıyorsun ya?
Ome ne yapıyorsun?
Burak o ne koç?
Hani.
Lan oğlum.
Allah ne?
<laughs> Hop. RB yaptı aga. Abi plase vurdum.
Allah. Diyor.
<laughs> Turan taktiği.
Diyor.
Ver bana aradan kaç. Hayır.
Ah.
Aha. 1'e sıkın ne?
RB.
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 RB. RB. RB. RB. Aynısını atmadı. Aynısını atmadı. Tam 3-2 öndeyiz. 3-2 öndeyiz. 3-2 öndeyiz.
Neredesin Remo?
<laughs> Buradayım abi.
Al onu.
Kanka bir kendi kaleme bir şut çekeceğim de.
Hayır.
<laughs>
Gel lan şuraya. Tamam abi.
Oy, oy asiste bak.
Ay işte bu.
<laughs> Kendi kale OG taktik.
Aha.
OG taktik. OG taktik.
Oy.
Aa başladı. Abi koş. Abi abi.
Hop helal. Hack misin lag mısın? Ver bana. Helal sana SC diyecek.
Aynen. Zaten dedi mi?
Verdim abi. Scripter diyor. <laughs> Ver abi. Ay oğlum oradan niye vurdun? Aç abi içeri. Hı.
Yulo.
Vurdum abi. <laughs> Gole bak. <clears throat> RB değil. SC oğlum bu diyor. <laughs> SC. Uy depar atıyorum abi. Oy açtım abi içeri. Ver abi Z ile. Z ile çakayım. O ne kanka? Oha. <laughs> Cross SC ifşa. <laughs> Oy.
Oha.
Ver abi ver ver. Z ile voley. Lan İçerideyim lan 2 saattir.
Neredesin lan? Oha.
Oha. SC kanıt. Oy. <laughs>
Oha be. O da var, iki kişi de oluyor bana.
Rust Reis. Ver abi direkt. La.
Abi adam.
Versene annem. <laughs> Ay.
Abi.
Abi plase golü izle. Hayda.
Aa.
Kayarak kurtardım. Oy.
Dur be. O. Biz bu kaleciye Yusuf'la 11 saplamıştık ya.
Açtım abi içeri. Oha.
Abi.
Vur abi. Hop.
Geriye pas geriye.
Geriye geriye. Vur.
Dongo olacak.
Ay. Hadi be. İkili ikili ikili.
Dur.
Kaldır vurayım. Oy. Hadi be.
Abi.
Ay.
Helal be.
O ne kanka?
O bu ne lan?
<laughs> SC is baba. Helal. Helal içerideyim abi. Bro.
Abi çok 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 şey.
La Homelander AFK.
Çok olacak değil oğlum.
Abi defans is babo.
Ama yiyeceğiz.
Hop.
Yiyeceğiz. Yiyeceğiz.
RB.
Yiyeceğiz.
SC'ye bak. <laughs> SC'ye gel. <laughs> SC'ye gel soru işareti.
Tek başlıyorum.
Ay. Ömer Orhan füze. <laughs> Hayda SC'ye gel.
Oraya abi kay bu hile ya.
Oy. Güm. <gasps>
Z gitti Ebo. Beni. Ya Ebo ya.
Emo Bey. Uy.
Oh. Geriye doğru bir de şey olsaydı. Aha.
Aha yedin onu.
Bir dakika. Pause de pause pause.
Uy, golden'e gidecek. Pause deme, pause deme.
Dur.
<laughs>
Efendim anne.
Lan pause, pause.
Baba uyuyor galiba.
Lan pause oğlum. <laughs> Go mu?
Dur.
Atak mı?
Bir dakika.
Oha, SC'ye bak. Dur vurayım abileri bir. Lan tamam, atak bitti aga. <laughs> Pause. Sıfır defense. <laughs> 3 ve 2 atak mı lan? 3 ve 2 go go. 3 ve 2 go, size çiğ yok. Hadi hadi hadi. Oha vur abi. Vole vurayım. Oy. Oha. Güm. Vur ikili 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 Tsubasa. O ne? Ya oğlum. <laughs> O neydi kanka öyle? Oy. Helal. Vur onu helal. Kanka 3 ve 2'de boş kale atamadı herif ya. <laughs> Ver abi.
Geldim. Geldim geldim geldim.
Tamam 3 ve 3. 3 ve 3.
Gel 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 gel. Gel. Gel.
Ver cross diye. La.
Aha ya. O ne?
Ne?
Oha kayı.
<laughs> Verdim abi. Gör vur abi aradan. Helal. Hadi. Ha sekmedi be.
Çok saçma.
Sekse gol. Aha. Oy.
Abi.
<laughs> Cross reis.
Orada oyaladım tamam.
<laughs> Oha gol. Gol o kanka. Vur lan voleyi.
Gol ya.
<laughs> Oo.
Homelander, Homelander.
Gene baş kale atamadı abi.
Kaç kaç? Kaç kaç?
Bir gol olmadı ki oğlum. Hep aynı skor şu an. Ver abi aradan kaçtım. Lan oğlum.
Homelander'a verdik. Orada sana verecek.
Homelander buş buş. Aç abi Z ile çekeyim.
O ne kanka? <laughs> O zaman Roberto sıfır açı gol. Abi. <laughs> Sıfır açı.
Bunlar iyi bu arada.
Aa gol. Oy. Ver abi ver ver ver.
Sonra işte bu.
Kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. <gasps> Aha Homelander'a ver.
O ne?
O 360 attı abi. Vurdum abi.
Lan o ne?
Ver bir daha. Lan yemeyin. La. Herif Z ile kayarak kurtarıyor aga.
Oha.
Oy. SC.
Al.
<laughs> Ne kanka?
Abi çok merak.
Kanka ben power atacağım da. Sorun olur mu?
Olur. Atma sakın.
<laughs> Ya kanka atacağım ya.
Gol ye. Gol yemiyoruz zaten geri.
Yo home. Oy.
Abi işte bu.
<laughs> Oy bum bum golcü.
Bu kayıyı fakeledik.
Ya kanka bum bum golcü değil. Buş buş golcü o. Ayıp değil mi yani? Oy. Hop fake pas.
Ya, ya bu ya. Şut atsaydık daha iyiydi bu arada.
Verdim abi çok güzel. Bitir onu. Ha.
Ay ya çok çok uzağa geldi.
Ver bir daha içeri. O ne kanka?
Bu ne oğlum?
Oy. <laughs> O ne oğlum?
Ay bu niye içeri durmadın?
Aha.
Gel.
Homelander gördüm mü? Aç abi içeri.
Havalandır.
Ses eskiden bum bum.
Havalandır.
Vay. <laughs> Ne? Eskiden or eksiden. <laughs> Now is better.
Burada.
Vur abi. Ha. Vurdum abi. Hop. Uy.
Golazo.
Koy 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 koy. Tek tuş.
<coughs> Bitti mi maç?
Ya. Transfer.
5-2. 5-2 değil mi?
Nekus.
5-3 mü? 5-2 mi?
Şey desene Homelander. Transfer to Nekus. Ne? <laughs> Efe olmadığı zamanlar falan alırız.
Havalandır alırız oğlum. Havalandır alırız. Bizim kimin piçi?
7 kez Emo Ligi şampiyonluğu.
Kimin ko?
La.
O.
Oha. <laughs>
Ayıya bak.
Homelander kaleye kal abi. Ya da tam 3 kişi forvet hadi. Uy. Oha izle golü. Puh.
Vurun.
<laughs> 360 at. O ne? O ne kanka?
Oha.
Aha.
Abi o ne ya?
<laughs> Hile.
<coughs>
Alacak onu izle. Oy.
Almadı lan.
Vur lan voley. Oy.
Ah be.
Aa.
Tamam sana bak. Sana bak.
Vur lan. Oy. <laughs> Gole bak. Berk GK diyor.
<laughs> Kaleciden seken gol. Bak bak bak.
Oy. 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 Ver abi. Ver ver ver. Ver. Cross Reis.
Hadi.
Aga dur, Roberto geliyor. R. B.
Hadi.
T.
Ne lan?
SC'yi gördün mü?
Ben de top geliyor zannediyorum.
<laughs> Aha vur lan.
O ne ya? Kayıyor.
Vurdum abi. Oy. Oy. Buş buş golcü.
Kaç kaç? 7-3. Ne?
Oha 7-3 oğlum. Kasırga. Oy vurdum abi. Aha gol.
Abi yemin olsun sokuyor.
<laughs> Ne oluyor?
8-3.
O herif o atacakmış tamam. Tamam, yeni transfer hayırlı olsun beyler. Herifi aldık.
Oha. Ha?
Oy. Krusty. Defansta TR1. Kubus Reis. Aç abi içeri. Oy. Oy.
Ah!
Hadi be.
Hadi oğlum iki kişi niye geliyor bana?
Ver abi içeri. Puh. Oha.
İkimiz vuruyor. Aa!
Herif AFK'yken kurtardı abi.
Kaleci satıyor. Kaleci satıyor. Kaleci satıyor.
Oha Ömer Orhan oldu. Oy Ömer Orhan. <laughs> Ha?
Hadi be, hadi be, hadi be.
Hoppa. <laughs> Helal. Aha gol.
Ah be, kurva atmasam gol.
Ömer Orhan Reis. <laughs> Aha o gerçek.
Ah.
Helal. Helal.
<coughs>
<laughs> Rekor rekor. 9-3. Oha 30 tane gol atar mıyız lan? Oha Eternal oldu.
O adam. Aha.
Eternal Love oldu.
Ayak, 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 ayak.
Ben. Harbi lan Yusuf'un ilk karakteri oldu lan.
Değil.
Epic Canı ha harbi.
<coughs> Aa, harbi lan Epic. Aa, hep sevdiğim.
O penaltı.
Bu arada out aldık he. 9'a 3 ekle.
Auto.
12. 12'ye 3 aldık.
Auto. Yok kanka. 90 yok. 105. 105 GG. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Görüşürüz.